Arabaya bindik gidiyoruz ama bir sorun var. Oh my god! Araba boş gidiyor. Teknoloji.
Teknoloji.
Ama hiç yabancılamadım yani. Halbuki Amerika'dayız. <laughs> Yabancı memleket. Türk değil çünkü şoför. Muhtemelen yok ama Türk değildir diye düşünüyorum. <laughs> Yabancılamadım çünkü yok.
Ay Ceyda'cığım ay.
Bunlar ele geçirmiş dünyayı. <laughs> Kankisi varsa da gösteriyor şurada diyor. Bunların hepsinin arasında kan bağı olduğu için öyle hemen gözüküyor bu arada. Çekiyor birbirine DNA'sı. Arkadaşını çekmeye çalıştım size, olmadı. Onda da yoktu biliyorsunuz. Hiç kimse <laughs> yoklukla gider. <laughs> Thank you so much.
Sağ ol kardeş. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Güzeldi. Kitledi gidiyor. Aa gidiyor. Şerefsiz.
Aa, indikten sonra arkasından.
Hayır, çok acayip hali.
İndikten sonra arkasından konuştum resmen.
Alakası yok. Çok acayip.